Bu akşam Sapa'dan ayrılıp Ha Long Bay'e, yani Ha Long Körfezi'ne doğru yola çıkıyorum. Önce Hanoi'ye, ardından da Cat Ba Adası'na geçeceğim. Bu yolculuğumu yataklı tren yerine yataklı otobüsle yapmaya karar verdim. Otobüslere binerken ayakkabılarınızı çıkartmanız isteniyor. Koridorun her iki tarafına da altlı üstlü olacak şekilde kabinler yerleştirilmiş. Her kabinde 2 kişi kalabiliyor. Toplamda 16 kabin var. 32 kişi kapasiteli. Trene kıyasla yatak boyu biraz daha uzun olsa da yatak genişliği daha dar. Otobüsün teması biraz korkutucu. Her kabine kit oyuncaklarının atılması durumu daha da korkutucu bir hale getiriyor. Bu tema bu insanlar için normal olabilir ancak benim öyle çok alışık olduğum bir durum değil. Dolayısıyla yolculuğumun öyle pek keyifli geçtiğini falan söyleyemeyeceğim. Hanoi'ye ulaştıktan sonra aktarma yapacağım Cat Ba otobüsüne doğru yola çıkıyorum. Burada seyahat acenteleri çok dağınık bir şekilde konumlanmış durumda. Otobüs terminallerinde olduğu gibi hepsini bir arada bulamıyorsunuz. Verilen fiyatlar genelde birbirine çok yakın olsa da acentelerin konumu önemli. Çünkü yolculuk saati sizden acentenin önünde olmanız bekleniyor. Bileti almış olduğum acentenin önünden Cat Ba otobüsüne biniyorum. Yolculuğumuz yaklaşık 3 saat kadar sürüyor. Ardından küçük bir tekneyle yaklaşık 20 dakika içerisinde adaya taşınıyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugünkü durak Cat Ba Adası. Cat Ba Adası'nda çok sakin bir ortamla karşılaşıyorum. Yollar, sokaklar bomboş durumda. Kalacağım otelin nerede olduğunu sorabilecek insan bulmakta bile zorlandım. Neyse ki bir seyahat acentesi yardımcı oldu. Burası her ne kadar turistik bir ada olsa da konaklama fiyatları oldukça uygun. Bu tarz bir otel odasını günlük ortalama 10 dolara tutabiliyorsunuz. Oteller aynı zamanda seyahat acenteleri gibi çalışabiliyorlar. Bir tur ya da bir otobüs bileti almak istediğinizde bunu otellerden satın alabiliyorsunuz. Şöyle açıklayayım, tur hizmeti veren bir sürü firma var. Ancak oteller sadece anlaşmalı oldukları firmaların kataloğunu önünüze koyuyorlar ve dolayısıyla diğerlerinden hiçbir şekilde haberiniz olmuyor. Eğer daha fazla alternatif isterseniz biraz dolaşmanız gerekebilir. Cat Ba Adası, Kuzey Vietnam'daki Lan Ha Körfezi'nin güneydoğu kenarını oluşturan 260 kilometre kare alana yayılmış Cat Ba takım adalarının en büyüğüdür. Cat Ba, Vietnam dilinde kadınların adası anlamına gelmektedir. Bir efsaneye göre Tran Hanedanlığından 3 kadın öldürülmüş ve cesetleri Cat Ba Adası'nın farklı plajlarında balıkçılar tarafından bulunmuştur. Yerli halk daha sonra her bir kadın için tapınak inşa etmiş ve sonrasında da bu ada kadınların adası olarak anılmaya başlanmıştır. Aynı zamanda burası Pearl Island, yani İnci Adası olarak da biliniyor.
Vietnam'da çok hızlı gelişmekte olan bir turizm sektörü var. Gelişen turizm sektörü inşaat sektörünü de tetiklemiş. Gittiğim bütün şehirlerde şantiyelerle karşılaşıyorum. Öyle ki bazı noktalarda kayaları kırarak arazi ortaya çıkarıyorlar. Burada karşılaşmış olduğum diğer ilginç bir şey binaların koridor şeklinde inşa edilmesi. Binaların ön cepheleri dar tutulurken derinlikleri oldukça uzun tutulmuş. Çünkü Vietnam'da emlak vergileri binaların yola olan cephesiyle ölçüldüğü için parseller dar ve derin olacak şekilde oluşturulmuş. Şahsi fikrim, imar planı ve uygulamaları o ülkenin makyajıdır. Eğer hükümetler bu olaya dikkat etmezlerse bu tarz görüntüler ortaya çıkabiliyor. Yarın için Ha Long Körfezi'ne tekne turu aldıktan sonra buranın pazarına doğru yola çıkıyorum. Zaten oldukça küçük bir ada, her yer yürüme mesafesinde. Pazarda diğer pazarlara kıyasla daha fazla deniz ürünü mevcut. Bu manzaraları Vietnam'da nereye gittiysem gördüm. Gitmiş olduğum yerin turistik olup olmaması durumu fazla değiştirmedi. İlk günler biraz garipseyebiliyorsunuz ancak sonradan normal gelmeye başlıyor. Pazardan sonra güneşin batışını izlemek için iskeleye gidiyorum. Tahminimden çok daha güzel bir manzarayla karşılaşıyorum. Etrafta bulunan binlerce ada güneşi arkalarına alarak daha görünür hale geliyor. Balıkçı tekneleri de ayrı bir hava katıyor. Ertesi gün erkenden kaldığımız otellerden alınıyoruz. Vietnam'da eğer tur satın alırsanız size kaldığınız yerin adresini soruyorlar ve turun gerçekleşeceği gün sizi adresinizden alıyorlar. Uyuyup kalmanız durumunda hemen gitmiyorlar. Otel yetkilileriyle görüşüp uyanmanızı sağlıyorlar. Bugün günübirlik Ha Long Bay tekne turuna katılıyorum. Bu turu Hanoi'den satın almanız durumunda her şey dahil %40 kadar daha fazla ücret ödemeniz isteniyor. Eğer kendiniz bir şekilde bu adaya gelirseniz hem daha uygun ücret hem de daha fazla alternatif seçeneğiniz oluyor.
Buraya gelen turistlerin çoğu Ha Long Bay'i, yani Ha Long Körfezi'ni görmek için geliyorlar. Dolayısıyla tur şirketleri her gün turlar düzenliyorlar. Bu turlar çok fazla seçenek içeriyor. Hatta seçeneklerden biri geceyi teknede geçirmek. Bu seçenek kulağa gerçekten çok güzel geliyor. Hatta yapanlardan da çok güzel şeyler duydum. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Deniz tutabilir. Ve denizin tutup tutmayacağını teknede birkaç saat zaman geçirerek anlayamıyorsunuz. Ha Long Körfezi'ne olan yolculuğumuza yaklaşık 20 kişilik bir ekiple sabah 9 gibi başlıyoruz. Etrafımızda her yerde yüzen evler beliriyor. Evlerin aralarında genellikle bir bağlantı yok. Ulaşımı çoğu zaman küçük bir kayıkla sağlıyorlar. Denizde duş alıyorlar, denizde bulaşıklarını yıkıyorlar. Vietnam devleti yüzen evlerden vergi almadığı için bu yöntem birçok Vietnamlıya cazip gelmiş. Yüzen köy içerisinde sürekli hareket halinde olan bazı kayıklar var. Sanırım bunlar köyün marketi gibi bir görev görüyor. Görebilmiş olduğum kadarıyla bu insanların çoğu balıkçılıkla uğraşıyor. Kimi denize açılırken kimisi de evinin önünde kurduğu balık çiftliğiyle ilgileniyor. Sadece balıkçılık yapıyorlarmış gibi algılanmasın, birçok deniz ürünü diyelim. Yaklaşık 2 saatlik yolculuğun ardından Ha Long Körfezi'ne ulaşıyoruz. Ha Long Körfezi başkent Hanoi'nin yaklaşık 180 kilometre doğusunda bulunan Vietnam'ın en turistik noktalarından bir tanesi. Ha Long, Vietnam dilinde alçalan ejderha anlamına gelmektedir. Efsaneye göre Vietnam'ı işgale gelen istilacılar Vietnam kralının ejderhaları tarafından burada durdurulmuşlardır. Ejderhaların ağızlarından attıkları zümrütler zamanla taşlaşarak buradaki sonu görünmeyen yaklaşık 2000 adayı oluşturmuştur. 1994'ten bu yana UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Ha Long Körfezi'ni her yıl yaklaşık olarak 6 milyon turist ziyaret etmektedir. Burayı görene kadar görmüş olduğum en iyi yer Machu Picchu'ydu.
Körfez'in bir noktasında mola veriyoruz. Burası hem küçük bir kano turu yapacağımız hem de yemek yiyeceğimiz nokta. İkişer kişilik kanolara bindikten sonra yaklaşık 3 kilometrelik rotayı gezmek için yola çıkıyoruz. Aslında bize nasıl bir rota izleyeceğimizi gösteren bir tabela yok. Genellikle baştakini takip ediyoruz. Özellikle mağaralara girdiğimiz zaman su seviyesi oldukça alçalıyor. Mağaralardaki kayalar sanki üzerimize düşecekmiş gibi geliyor. Fakat ortam o kadar huzurlu ki. Her ne kadar kürekleri size su sıçratmayacak şekilde kullanmaya dikkat etseniz de ister istemez kanoların içi su dolmaya başlıyor. Böyle durumlarla karşılaşmak istemeyenler için aynı zamanda başka birinin kürek çektiği küçük tekne hizmetleri sunan başka seçenekler de mevcut.
Do you use TikTok?
No.
No, TikTok. You also get earn money from there.
No, not Could be.
Yeah, it's a beer.
Denizde geçirmiş olduğumuz yaklaşık 6 saatin ardından geri dönüş için yola çıkıyoruz. Cat Ba Adası'nın limanına yaklaştıkça yüzen evler yeniden ortaya çıkıyor. Uçsuz bucaksız binlerce adanın arasından ilerliyoruz. Yüzen evlerin içerisinden geçerken hızımız oldukça düşüyor ve insanları yeniden gözlemleme fırsatımız oluyor. En azından bir gece bile yüzen köyde kalınıp kalınamayacağını sorsam da maalesef olumlu yanıt alamıyorum. Yaklaşık 2 saat süren yolculuğun ardından liman görünüyor. Ha Long Körfezi diğer gezmiş olduğum yerlere kıyasla çok farklı, oldukça büyüleyici, kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. Bu tur çok başkaydı, verdiği haz çok başkaydı. Bunu buradan ne kadar izah edebilirim bilmiyorum ama Ha Long Körfezi muhtemelen bugüne kadar görmüş olduğum en güzel yerdi. Herkese tavsiye ediyorum. Bugün burada son günüm. Yarın sabah buradan ayrılıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.